Biz vereceğiz. Bizden sonra çocuklarımıza miras kalsa bile vallahi hesabını biz vereceğiz. Çocuklar vermeyecek. Onlar hazıra kondular. Miras malının hesabını mirası alan değil, mirası bırakanlar verecek. Bir de o miras mallarını, o menkul gayrimenkul malları, nakitleri, paraları, imkanları, arabaları, kamyonları, mağazaları yaramaz çocuklara miras bıraktıysan o da başka bir afet. Yaramaz çocuk, namaz kılmayan çocuklar yaramazdır Allah'a göre. Zekat vermeyen çocuklar yaramaz çocuklardır. Kadınların, kızların peşinde dolaşanlar yaramaz çocuklardır, hayırsız çocuklardır, haramidir. Ve bunların Allah katında sorumluluğu var. Binaenaleyh bir Müslüman mirasını kime bırakacağını da belirtmeden miras bırakmaması lazım. Ulemamız ne diyor? Bir Müslüman adam öldükten sonra mallarını miras olarak bıraktığı çocuklar eğer hayırsızsa, namaz kılmayan çocuklarsa, içkide, kumarda, kadında, kızda, eğlencede <coughs> bu paraları harcayacak çocuklarsa, o kişi hacı da olsa, zahit de olsa, abid de olsa, o bıraktığı mallar namazsız çocuklar tarafından, eğlenceye düşkün çocuklar tarafından, kumarda, zinada, eğlencede harcandığı müddetçe o malları o yaramaz çocuklara miras bırakan babanın ruhuna kabirde kıyamete kadar kezzap dökülecektir diyorlar. Niye bıraktınız onlara? Bundan dolayıdır ki servet sahibi olan eski Müslümanlar çocukları hayırsız ise vakıf olarak Allah yoluna bırakmışlar, çocuklarına zerre bırakmamışlardır. Dört mezhepte de bir babanın evladına miras bırakmak mükellefiyeti yoktur. Yani Cenab-ı Hak çocuklarına niye miras bırakmadın diye kimseye soru sormayacaktır. Mecbur değilsiniz. Ama bir de yaramaz çocuklara, bir de kötü yolda, haram yolda, günah yolda yürüyen çocuklara miras bıraktıysanız vay halinize, vallahi benim tüylerim ürperiyor. Allahu Teala bütün bunlardan bizi muhafaza eylesin. Hepsi azaptır. Üzerimize gelen azapların, afetlerin sebeplerini anlatıyorum. Kul huvel kadiru ala en yeb'ase aleyküm azaben ayetinin bütün tefsirinde daha anlatılacak muazzam meseleler var.
Zaman bitmiştir, Ramazan-ı Şerif bitmiştir. Ramazan'da biz de hakikaten her gün vaaz, akşamları teravih öncesi, gündüzleri öğleden evvel veya sonra, bazen günde 3 sefer, bazen günde 4 sefer konuşa konuşa, vallahi ne boğaz kaldı, ne ses teli kaldı, ne göğüs kaldı. Fevkalade bir şey içinde devam ettik ama Allah'a hamdolsun bugün de konuşma imkanı bulmuş olduk. Rabbimiz cümlemizin amellerini, ibadetlerini, hayr-ı hasenatını şimdiden kabul eylesin inşallah. Allahu Teala daha nice sıhhat-ı afiyetle Ramazanlara kavuşmayı, sahurlara, iftarlara, hayırlı günlere kavuşmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Uzaktan yakından gelen kardeşlerim olan sizlerin de hepinizi Rabbim rahmetine ve rızasına nail eylesin. Kusurlarımızı affeylesin Rabbimiz. Eksiklerimizi ikmal eylesin inşallah. Ve daha hayırlı hizmetlere cümlemizi nail buyursun. Amin ve ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.